Ay nasıl arkasına bakmadan kaçtı görmeliydin. Yüzü aklıma geldikçe gülüyorum. Ay çok eğlendim hem de vallahi.
Nihat, annen ağır konuştu dedi. Neler söyledin?
Ama ne dedim ki hepsi Hilmi Bey'in hak ettiği şeyler. Peyker'cim bak bana zorla dedikodu yaptırıyorsun. Yeter bu kadar fiskos. Nihat bozulacak. Hadi hoşça kal.
Merhaba.
Hoş geldin kaçak. Nerelerdeydin bakayım?
Arkadaşlarla beraberdim.
Kıskanıyorum senin şu arkadaşlarını.
Sizi görmek için onları bırakıp geldim.
Aa, yalancı. <laughs> Ev çok sessiz, iyi ki geldin. Sıkıntıdan patlayacaktım yoksa.
Herkes nerede?
Çocuklar odalarında. Bihter'le amcan da Londra'ya gittiler. Aşağıda da yıl dönümü kutlaması mı varmış ne?
Amcamlar ne zaman gittiler?
Şu aralar varmış olmaları lazım. Ne oldu?
Haberim yoktu, şaşırdım.
Ani karar verdiler. Aşıklar baş başa kalmak istediler <laughs> biraz. Bu aşkla cicim ayları bitmez söyleyeyim. <laughs> Durup durup balayına çıkıyorlar baksana. Bakma böyle söylediğime canım, şaka yapıyorum. Kızımı kocasıyla mutlu görmek en çok beni sevindiriyor.
Ya. Çok güzel gerçekten.